Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre Yiğit Ay. Bugün sizlerle AYT netlerimiz neden artmıyor ve de şu an hedeflediğimiz netlerden neden birazcık daha düşüğüz, bunu açıklamak istiyorum. Şimdi ilk olarak şunun bir duyurusunu yapayım arkadaşlar. Biz zaten düzenli olarak Bilgi Sarmal Akademi Telegram kanalında bu AYT notlarına dair çok fazla şeyi konuşuyoruz. Aynı anda yorumlarda da pek çok sorunuza cevap veriyorum. AYT netleri nasıl artar ve ne gibi eksikleriniz var birazcık daha spesifik olarak cevaplanmak istiyorsanız Telegram'daki açıklama kısmındaki Telegram linkinden bizi takip edebilirsiniz. Şimdi başlayalım. İlk olarak AYT netleri neden artmıyor ve de TYT ile AYT'nin farkı ne? Bunu bir ince çizgi olarak ayırmak istiyorum. Şimdi TYT'de biz ne yapıyorduk? Bu aylara kadar hepiniz çok fazla şekilde TYT çalıştınız. Ağırlıklarınız hep TYT'ydi. Ama şimdi artık birazcık yavaş yavaş AYT moduna geçmeliyiz. Ve de TYT'den AYT'ye nasıl tam geçeriz? Tam gaz AYT modunda nasıl birazcık daha ilerleyip netlerimizi üst seviye şekilde arttırabiliriz? Bunun videosu birkaç gün sonra gelecek. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Şimdi TYT'de ne yapıyorduk diye tekrar soracak olursam biz alıyorduk. Süreyle yarışacağımızı bildiğimiz için pratikliğe ihtiyacımız vardı. Zaten konu anlatımına ihtiyacımız var. En sonunda da bizi birazcık daha geliştirebilecek yeni nesil sorulara karşı bizi birazcık daha dirençli tutacak soru bankalarına ihtiyacımız vardı. AYT'de bu biraz daha farklı arkadaşlar. Konu bazı birazcık daha büyük, pratiklik ise birazcık daha arka planda kalıyor. Sebebi TYT'de süre daha az, soru sayısı daha çokken AYT'de süre daha çok, soru sayısı çok daha az oluyor. Nereden baksan 3'te 1 oranında TYT'den daha az soru var. Bu yüzden de bizim burada dikkat etmemiz gereken şey pratikliğin birazcık daha geri planda kaldığı. Peki pratiklik geri plandaysa denemeye çözmeye gerek var mı? Bunun da sorusunu birazdan cevaplayacağız. AYT'de konu çalışmaları biliyorsunuz ki çok daha önem arz ediyor. Yani AYT'de eğer konu bölümümüz eksikse çok fazla bir kalem oynatamıyoruz. Örneğin bir öğrenci logaritmaya dair hiçbir şey bilmiyorsa logaritma sorusunu gördüğünde kesinlikle hiçbir şey yapamayacak ve direkt -1 net olarak yazacak ona. Ama TYT'de birazcık daha problem gördüğümüzde uğraşıp belki bazı zamanlarda da ondan bir şeyler çıkarabiliyorduk. Yani yorum yaparak birazcık daha kendimizi geliştirip soruları çözebiliyorduk TYT'de. Ama AYT'de bu olmuyor. Öğrenciler de böyle bir şey beklediği için AYT netlerini birazcık daha düşük tutuyor. Bu yüzden konu anlatımlarınızı ilerletmeye devam edin. Bu konu anlatım ilerletme bölümünde matematikte konu anlatımdan sonra soru bankaları çözerek kolay, orta, zor seviye çözdüğünüzde sınavda çıkabilecek soruların birazcık daha benzerini yakalama şansınız var. Ama şöyle bir olay da var. Şimdi pek çok insan hedeflediği netten şu an AYT'de çok düşük. Çoğunuz ilk denemenize girmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Girmeyenler de bu videodan sonra en yakın zamanda AYT denemelerine girsinler. Şimdi AYT denemesine giriyorsunuz ve gerçekten düşük geliyor. Ama baktığınızda hedeflediğiniz, örneğin 2020-2019 netlerine baktığınızda arada uçurum var. Bunun sebebi ise 2021'in üst seviye şekilde bir matematik sayısalcılar için bir de fen getirmesi. Yani birazcık daha zorlayıcı bir sınavda netler çok daha düştüğünü biz AYT'de gördük. Dolayısıyla da bütün yayın evleri sizlere Tıpkı sınav anını yaşatabilmek için 2020 bazlı birazcık daha zor sorular getiriyorlar. Bu yüzden netleriniz birazcık daha düşük kalabilir. O bakımdan sabırlı olun. Burada hedeflediğim şey birazcık daha sıralama. İşte dershanede, okulda veya fark etmeksizin bir yerde girdiğiniz denemede siz sıralamanıza odaklanın. Bazen netleriniz denemeye göre düşük veya kolay gelebilir. Artmamasının arkadaşlar bir kısmı da denemelerin birazcık daha az çözülmesi. Yani denemelerde tamam pratiklik yerine ama başka bir fayda gözetmemiz gerekmiyor mu? Örneğin kaliteli soru arkadaşlar. Bizim burada AYT'de yakalamamız gereken şey kaliteli soru görebilmek, sınava yakın soru görebilmek ve ufuk açıcı. Özellikle matematik ve geometri kısmında ufuk açıcı soru görmeniz sizin birden fazla soruyu aynı anda belki tek soruda çözebilmenizi sağlıyor. Peki biz bunu soru bankalarında yapmıyoruz da neden denemelerde yapıyorsunuz diye soracaksanız açıkçası çok basit. Biz bir soru bankası çözdüğümüzde 100 sorunun geneli pekiştirici, sonrasında zorlayıcı, en sonunda kaliteli soru olurken yayınlar arkadaşlar bütün denemelerine en kaliteli, tıpkı sınavda çıkabilecekmiş gibi sorular koyuyorlar. Biz bu sınavda çıkabilme ihtimali olan soruları daha çok görüp kendimize katabilirsek, özellikle soruları burada denemeden sonra çözdürmek çok değerli. Bundan sonra çözdürürsek de bizim için çok rahat bir şekilde +1 +2 net konu anlatımını hallettikten sonra yazılabilir. Ve de arkadaşlar AYT'de konu eksiklerimizi, mesela örneğin biyoloji, edebiyat gibi birazcık daha bazı dönemlerinde ezber çok bulunan derslerde konu eksiğimizi yakalamak için çok değerli. AYT'de sözel bölümlerin içerisinde bulunduğu sorularda biz eğer yine unutmuş veya tekrar etmemişsek kesinlikle ve kesinlikle o soruda direkt ellerimizi havaya kaldırıp kalacağız. Peki bunlar için ne yapmamız gerekiyor? Girdiğimiz denemelerde eksiklerimizi iyi analiz etmeliyiz. Nasıl analiz etmemizi isterseniz onun hakkında bir video çekebiliriz. Yorumlarda lütfen belirtin. Aynı anda bu zamana kadar videoyu beğenmemiş olan varsa şu andan itibaren beğendirse de beni açıkçası çok sevindirir. Sizler bizim azmimizsiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dönecek olursam biz bu analizi yaptıktan sonra eğer eksiklerimizi görürsek yapmamız gereken tek şey var. Biz otururuz, konu anlatıma geri döneriz. İhtiyacımız varsa konu anlatım, yoksa direkt soru bankasıyla bu eksikleri hallederiz. Yani fark ettiyseniz konu anlatım, soru bankası ve deneme üçlüsünde düzenli olarak gidip geliyoruz. Bu gidip gelmeler sonucunda da AYT netlerimize birazcık daha sabır ve de tam gaz AYT zamanına geçtiğimizde de birazcık daha başarılı olacağız. Şu ana kadar AYT netleriniz düşük olabilir arkadaşlar. Bu büyük bir problem değil. Şu andan itibaren çok uzak da olabilirsiniz. Tekrar belirtiyorum, büyük bir sorun değil. Hepsinin altından yavaş yavaş kalkacağız. Önünüzde 4 ay var. Dolu dolu bir 4 ayın geçmesi sonucunda AYT netleriniz inanın bana gerçekten belki 20, belki 30, belki dönem dönem 40 net artabilir. Özellikle sözel eksikleri olan eşit ağırlıkçılarda ve sözelcilerde bu çok daha belirgin. Sayısalda da temel konuları oturtmuş insanlar için de önleri açık olabiliyor. Dolayısıyla çok da bu bakımdan karalar bağlamayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizler için çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum. Bu videoyu burada bitireceğim. Beğendiyseniz kanala abone olmayı veya videoya like tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.